Dostlar merhabalar. Ee, şimdi TOGG aracımızda bir beş güncellemesini yaklaşık olarak iki aydır kullanıyorum. Şu an arabamda A D A S açık, seksene ayarladım. Ee, fakat bir şeyi fark ettim. Ee, bir beş yazılımına geçtikten sonra yorgunlukla alakalı bir uyarılar ciddi anlamda azaldı. Hatta hiç gelmemeye başladı. Bunu bir test etmek istedim ama sizlerde de böyle mi bir kontrol edebilir misiniz? Şu an aracımda A D A S açık, seksenle gidiyorum. Fakat araç biliyorsunuz direksiyonda bir elle tutma istiyor. Belli bir süreden sonra devreden çıkıyor. Bunu engellemek için de şu dizimle buradan hafif temas yaparak bir direksiyona zorluk çıkarıyorum sadece. Fakat şunu yapmıyorum, yani sağa sola hareket olayı yapmıyorum. Sadece direksiyona bir zorluk çıkardığım için A D A S benim e, direksiyonu tuttuğumu e, düşünerek devreden çıkmıyor. Devamlı şekilde seyir halinde devam ediyor. Şimdi ben e, gözlerimi kapatarak uyuduğumu e, hissettirmeye çalışacağım şuradaki kameraya. Bakalım yorgunluk tespit e, sistemi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Bunun için telefonumu eşime veriyorum. Şimdi seyir halindeyim. Sürüyorum şu anda. Uyuduğumu farz edelim. Eşim hem e, telefonla beni kayda alırken hem de aracın yolda doğru şekilde gidip gitmediğini de kontrol edecek gözüyle. Beni de kayda alacak. Şimdi ben gözlerimi şu an itibariyle, dizlerim burada ama sadece direkt A D A S sisteminden devreden çıkmadığını sağlıyor, sağlıyor. Veya böyle de olabilir, fark etmez. Fakat ben komple siz görün diye dizimle buradan tutup gözlerimi kapatıp uyuduğumu göstereceğim. Şimdi başlıyoruz bakalım uyumaya. Gözlerimi kapatıyorum. Uyudum arkadaşlar. Şu an bir uyarı sistemi gelmedi. Bakın gözlerim kapalı. Kafam bu şekilde. Uyuduğumu gösteriyorum ama bir uyarı sistemi şu an için almıyorum. Bunun sebebi ne? Acaba aracımda yazılımsal bir eksiklik mi var? Bunu bilmiyorum açıkçası. Ee, yorgunluk tespitinin kapanmadığını biliyorum. Ee, araç arayüzünden elle kapanmıyor. Devamlı devrede olduğunu biliyorum. Şu an gözlerim hala kapalı. Bakın gördüğünüz gibi komple kapalı olmasına rağmen e, benim acaba hareketlerimi mi algılıyor? E, yoldan gözümüzü ayırmayalım. Çekmeye devam edelim. Ben hiçbir hareket etmeden devam edeyim. Şu an hiç hareket etmiyorum. Yolu da çekebilir miyiz? Her şey normal değil mi?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde uyarı sistemi devreye girmedi. Bunun sebebini gerçekten ben de merak ediyorum.
Dostlar, sizler de yanınızda bir yardımcı pilot vasıtasıyla bunu deneyebilirsiniz. Denemenizi istiyorum açıkçası. Acaba bir beş yazılımıyla bu sistem tamamıyla devre dışı bırakıldı mı? Şimdi e, ikinci bir testi yapmak istedim açıkçası. Acaba A D A S sistemi açık olduğu için mi yorgunluk tespit sistemi uyarı yapmıyor? Şimdi A D A S sistemini devreden çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Çıkardım. E, normal bir şekilde aracımı sürüyorum. Yine aynı şekilde yardımcı pilottan yardım isteyeceğim sizlerden. Şimdi arkadaşlar e, eşim aracı kullanıyor, sürüyor. Ben de gözlerimi kapatmak istiyorum açıkçası. Şu an kapattım gözlerimi. Sürmeye devam ediyorum. Bakalım ne kadar sürede. Hatta konuşmayı da bırakayım. Yaklaşık bir on saniye devam ettik galiba. on beşinci saniyedeyiz. Ama hala bir uyarı, bir ikaz sesi duyamıyorum. Bu uyarı sistemini komple kapattıklarını düşünüyorum. Gözümü açtım arkadaşlar. Evet, süreç bu şekilde. bir beş yazılımı yükleyen arkadaşların bu sistemi kontrol etmesini açıkçası istiyorum. Sizlerde de durum bu şekilde mi? Teşekkürler beni izlediğiniz için.